Şuraya bir dönelim bakalım. Biraz kaygandır bu arada buralar. Şimdi 85'te gidiyorum. Öndekiyle mesafeyi kapatmak istiyorum. Kickdown'a kadar bastım. 90, 100. Nasıl hızlanıyor? Bakın 120. Klima açık. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün bir ticari arabayla beraberiz arkadaşlar. Son zamanlarda ticari arabalara biraz daha kanalda ağırlık vermek istiyorum. Arkadaşlar yeni citroen berlingo ile beraberiz. Hem tasarımından hem de yolda neler hissettirdiğinden biliyorsunuz benim normalde olayım arabanın sürerken neler hissettirdiğini anlatmak. O yüzden arkadaşlar arabayı şöyle bir dışarıdan size hızlı bir şekilde anlatıp hemen test sürüşüne çıkmak istiyorum. Bakalım yeni citroen berlingo nasıl olmuş? Videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, karşınızda yeni citroen berlingo. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Siz abone oldukça, abone sayımız arttıkça biz böyle yeni arabalara daha kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar Citroen Gülan'a da gerçekten teşekkür ederim. Bize şu anda Berlingo'yu inceleme imkanı sundukları için. Şimdi arkadaşlar arabayı anlatmaya başlamadan önce isterseniz ben size ilk olarak paketlerinden ve motorundan bahsedeyim. Şu anda incelemiş olduğumuz araba Berlingo'nun en dolusu, yani arkadaşlar Shine Bold donanım. Ama donanımlarımız arkadaşlar Feel Bold, Shine ve Shine Bold olarak devam ediyor. Sürüşe çıkmadan önce size donanımlar arasındaki farkları güzel bir şekilde özetleyip anlatacağım. Videoyu çok daha sonrasında izleyenler bazen fiyat konusunda videoda görüp böyle değil diyebiliyorlar. O yüzden kendi sitesinden eğer fiyatları kontrol ederseniz daha sağlıklı olacaktır. Motorumuz 1.5 BlueHDi, yani 1.5 dizel 130 beygir, tanıdığımız bildiğimiz bir motor. 130 beygir 300 Nm torkumuz var. Şanzımanımız da arkadaşlar EAT8 tork konvertörlü 8 ileri bir şanzımanımız var. Yine arkadaşlar benim sevdiğim şanzımanlardan bir tanesi. Hatta kendi aracımda da yine EAT8 şanzıman bulunuyor. Evet arkadaşlar ilk olarak anahtarımızdan başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi alışık olduğumuz bildiğimiz bir anahtar arkadaşlar bu. Yine Opel, Peugeot, Citroen grubunda bizim gördüğümüz bir anahtar. Yani anahtarda bir farklılık göremedim. Ama arabada hem içeride hem dışarıda gerçekten çok fazla farklılık var. Farlarımız tamamen LED. Gördüğünüz gibi sinyallerimiz de LED yanıyor. Güzel farlarımız var. Aynı zamanda arkadaşlar bu farlar adaptif bir şekilde geliyor. Hatta arkadaşlar bu arabanın hangi donanımını alırsanız alın farlarımızda adaptif özelliğimiz var. Orta tarafta bakın amblemde bir yeniliğimiz var. Arkadaşlar yenilenen logo hakkında da sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıya yazmayı unutmayın. Eski şeklinde mi olsun yoksa şu anki yenilenmiş hali hoşunuza gitti mi? Muhakkak yorumlarda yazın. En dolusu olduğunda otomatik olarak XTR logolarımız geliyor arkadaşlar buraya. Bu XTR'nin ne olduğunu merak edenler olacaktır. Bu arkadaşlar tasarımda ufak tefek farklılıklar geliyor XTR ile beraber. Shine Bold donanımı özel. Bakın buralarda böyle sis farlarının olduğu yerlerde kırmızı kırmızı detaylarımız var. Aynı zamanda içerilerde arkadaşlar koltukların kumaşları. Hatta şöyle isterseniz göstereyim hazır konusu açılmışken. Anahtarsız giriş ve çalıştırmamız mevcut bu arada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar koltuklarımızda da yine böyle kırmızı detaylarımız var. Siyah ve kırmızı bence daha güzel. Diğer donanımlarını aldığınız zaman içeride beyaz koltuklar geliyor. Yani bu XTR dediğim gibi küçük tasarım detaylarını sembolize ediyor. Öyle söyleyeyim. Jantlarımız gördüğünüz gibi 17 inç ama eğer Full Bold ya da direkt olarak Shine alırsanız jantlarımız 16 inç geliyor ve tek renk, yani siyah bir şekilde geliyor. 205, 55, 17 ebadında jant lastik kombinasyonumuz var. Aynalarımız siyah. Renk bu arada güzelmiş. Ne düşünüyorsunuz renk hakkında? Bu renk bu arabaya bence yakışmış. Ayna kapakları da siyah olmuş. Bu renkle beraber güzel bir kontrast oluşturmuş. Şöyle arkasına doğru geçelim. Şimdi tabii bu araba bir ticari. Ticari arabalarda ben genellikle kullanım detaylarına, yani kullanışlılık üzerine olan detaylara daha fazla önem gösteriyorum. O detayları yakalamaya çalışıyorum. Bugün arkadaşlar Berlingo'da da yine bu kullanışlılık detayları ne seviyede, neler var neler yok, daha çok onların üstünde durmaya çalışacağım. Burada arkalarda disklerimiz var. Bazen biliyorsunuz arka taraflara kampana koyulabildiği oluyor. Arka park sensörlerimizi aşağı tarafta görebiliyorum. Onun üstünde hemen şurada bir geri görüş kameramız var. Bu arada netliği gayet güzel geri görüş kamerasının. Az önce arabayı biraz kullandım gerçekten. Net bir geri görüş kamerası var ve içeriye geçtiğimizde bakarız. Şimdi arka tarafta en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Arka cam bagajdan ayrı olarak kaldırılabiliyor. Şimdi sol taraftan kaldırdığınızda komple bagajı kaldırıyorsunuz. Eğer sağ taraftan basarsanız şöyle gördüğünüz gibi buradaki camı bu şekilde açabiliyorsunuz. Özellikle bu arabayı çekim için kullananlar varsa çok pratik olur. Çünkü bagajı komple açmadan arkada güvenli bir şekilde çekimini yapabilir arka tarafa oturacak olan kişi. Şöyle arkasına bir bakalım. Hatta bence bunu kapatalım. Komple bir bagajı kaldıralım. Camı sağdan, bagajı soldan kaldırıyorsunuz. Bagajımızı şöyle kaldırdık. Şimdi arka tarafına geldiğimizde buranın altında herhangi bir stepne yok arkadaşlar. Stepne direkt olarak arabanın altında. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi stepnemiz alt tarafta. Burada arkadaşlar bir demir ayracımız var. Bu şekilde fileli. Bu buradan sökülebiliyor. Şöyle bir detay var. Arka koltuklar için çok dik olduğu ve konforsuz olduğu yorumlarını genellikle gördüm. Bu demir ayraç buradan söküldüğünde arka koltuklar biraz daha yatırılabiliyormuş. Çok bir faydası olur mu? Tecrübe etmeden söylemek istemiyorum ama ben yine bir arka koltuklara oturup sizin için paylaşacağım. Bakalım gerçekten söylenildiği kadar dik mi? Ben de merak ediyorum. İçerisinde yangın tüpü bulunan bir Citroen logolu yangın tüpümüz var. Bu arkadaşlar takoz, arabanın tekerleğinin altına koymanız için. Arka koltuklarımız katlanabiliyor. Onun da bilgisini vereyim. Bence bir arka tarafa geçelim. Bakalım arka koltuklar nasıl? Şuradan böyle tutup bagajı indirebilirsiniz. Biraz ağır tabii. Ticari arabalarda bagaj böyle komple kalktığı için ve büyük bir bagaj kapağı olduğu için biraz ağır olması gayet normal. Arka tarafta kayar kapılarımız var. İki tarafta da.
Şöyle bir bakalım. Arkasına oturalım. Şimdi oturdum. Evet. Arkadaşlar gerçekten çok dik. Yani bu şekilde yolculuk yapılır mı? Yani kısa mesafeye gidersiniz ama uzun mesafe bir yolculuk yapacaksanız bu dik koltuklar gerçekten rahatsız eder. Bir noktadan sonra sırtınız ağrıyabilir. Ne yapabilirsiniz? Şöyle biraz belki yayılarak oturmaya çalışabilirsiniz. Ama söylenilenler doğru. Gerçekten dik arkadaşlar. Bakın şöyle çektiğinizde bu koltuğu böyle yatırabiliyorsunuz. Sonra şuradan şöyle kaldırabiliyorsunuz. Şu arkadaki file, bu kısım buradan sökülebiliyor. Söküldüğünde biraz daha geriye yattığını söylediler. Tecrübe edenler varsa yoruma yazabilirler nasıl olduğuyla alakalı. İlk dikkatimi çeken şey cam tavan. İçeriye acayip ferah bir alan katıyor. Üst tarafta gördüğünüz gibi bakın yine eşyalarınızı koyabileceğiniz gözler var. Yani arabanın içerisinde özellikle ön tarafta ve üst tarafta çok fazla arkadaşlar eşyalarınızı bırakabileceğiniz alan mevcut. Arka tarafta burada havalandırma kanallarımız var. Hemen onun aşağısında şurada bir şarj çıkış yeri görüyorum. İki tane kol dayamamız var ön tarafta. Burada yemek yiyebileceğiniz ya da işte bir şeyler içebileceğiniz bir gözümüz var. Yani çok ağır bir şey koyarsanız şöyle katlanabilir ama buraya da herhalde çok ağır bir şey koymazsınız diye düşünüyorum. Bu havalandırma menfezlerinin şöyle bir artısı var arkadaşlar. Yani benim Leon'um da öyleydi. Bunda da öyle mi? Birazdan bakarız yola çıktığımızda. Unutmazsam bakarım yani. Bu kanallar bu orta gözün içerisinden geçtiği için orta gözü de soğutuyor. Eğer orta gözün içerisinde havalandırma yoksa bile havalandırma kanalları arka tarafı soğutmak istediğinde içeriği de soğutuyor. Burada yine hakikaten otobüs içlerinde olan, bunu genelde gece otobüs yolculukları yapanlar bilirler. Şöyle güzel bir aydınlatmamız var ve bu cam tavan içeriye gerçekten büyük bir ferahlık katıyor. Şimdi şöyle bir içeriye doğru geçelim. Direksiyonuna geçelim arkadaşlar. İçeride birazcık paket özelliklerinden vesaire bahsederiz. Ondan sonra da biraz yola çıkarız. Bakalım Berlingo yolda nasıl hissettiriyormuş. Biraz da sürüş hissiyatına odaklanırız. Gerçekten farklı bir direksiyonu var arkadaşlar. Arabayı sizin için önce bir şöyle çalıştırayım. Dörtlümüzü kapatalım. Ekranı beğendim arkadaşlar. Renkleri gayet canlı, grafikleri gayet güzel. Şuradan sol tarafta bir tuşumuz var. Buradan temalarını da değiştirebiliyoruz bu ekranın. Tuşların basma hissinde vesaire ticariliği hissediyorsunuz bu arada. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar, incelemeye başlamadan önce bu arabanın her zaman bir ticari olduğunu unutmamanız lazım. Her ne kadar artık yeni ticariler hakikaten SUV hissiyatı verse de ki bu arabada da kesinlikle aynısı var. Yani ben bu arabayı az önce kullanırken sanki bir SUV araba kullanıyormuşum hissiyatına bir ara kapıldım. Ama yine de ticari olduğunu unutmamanız lazım. Arabanın arkadaşlar dokunduğunuz yerlerde biraz sert malzeme kalitesiyle karşılaşmanız çok normal bir durum. Bu tarzda arabalarda malzeme kalitesinin sertliğine, işte efendime söyleyeyim torpido gözünde kaplama var mı yok mu, bunlara çok fazla takılmamanız lazım. Bu tarzda arabalarda daha çok kullanışlılığa, amaca hizmet etmeye ve motor şanzıman kombinasyonuna bakmanız lazım. Bunun yanında da eğer donanımları size konfor sağlıyorsa ilk odak noktalarınızın bu saydığım şeyler olması lazım. Yoksa sert malzeme kalitesiydi, İşte gözlerin içerisinde kap var mı yok mu vesaire. Bunlar hani en son bakılacak şeyler bir ticaride, öyle söyleyeyim. Bu arada arka tarafta eklemeyi unuttuğum bir detay. Gördüğünüz gibi tek tuşla arka camları açabiliyoruz. Sonuna kadar açılmıyor. Bildiğiniz gibi eskiden ticari arabalarda arka camlar neredeyse hiç açılmazdı. Hani kelebek şeklinde falan açılırdı. Artık yeni ticarilerde gördüğüm kadarıyla arka camlarda açılabiliyor. Şimdi biraz donanımlarından bahsedelim. Az önce saydığım gibi donanımlarımız arkadaşlar Feel Bold, Shine ve Shine Bold olarak 3 tane donanımımız var demiştim. Bizim şu anda kullanacağımız arabanın donanımı arkadaşlar Shine Bold donanım. Yani alıp alabileceğiniz en dolu ve hatta üstünde opsiyonlar olan bir Citroen Berlingo. Şu mesela tavanda gördüğünüz cam tavan mesela normalde opsiyon listesinde yer alan bir özellik ama bütün Shine Bold donanımlarda zaten bu opsiyonla beraber geliyormuş. Onu da söyleyeyim. 10 inç ekranımız var. Bu bütün donanımlarda 10 inç olarak geliyor. Yani Feel Bold'da alsanız, Shine'da alsanız, Shine Bold'da alsanız 10 inç olarak geliyor. Ama en boşunu aldığınızda, yani Feel Bold aldığınızda SD görüntü kalitesiyle geliyor. Shine ve Shine Bold'da HD görüntü kalitesiyle almış oluyorsunuz. Yine eğer Feel Bold yani en boş donanımını alırsanız arkadaşlar aslında temel özelliklerin gelmesi benim hoşuma gitti. Mesela neler var? Kablosuz Apple CarPlay'e sahip oluyorsunuz. Android Auto'ya sahip oluyorsunuz en boşunu aldığınızda dahi. Ya da bu son dönemde artık bütün arabalar böyle olacak ama yine de söylemekte fayda var. Bütün güvenlik sistemleri, aktif güvenlik sistemleri yine en boş paketini alsanız bile standart olarak artık sunuluyor. Shine Bold'a gelecek olursak mesela ne gibi farklılıkları var? Mesela bu arabada arkadaşlar direksiyon ısıtmamız var. Şurada direksiyon ısıtmanın tuşunu görebilirsiniz. Onun haricinde otomatik klimamız var. Mesela en boşunu aldığınızda dediğim gibi klima otomatik klima gelmiyor. Mesela yükseltilmiş orta konsol var. Şöyle ışıklarımızı yakalım mesela burada. Buradaki ışıklar LED yansaydı daha güzel olabilirdi bence. Çok fazla alanımız var dediğim gibi. Bakın burayı açtığımızda, burayı açtığımızda biraz karanlık, kusura bakmayın ama içerisi gerçekten oldukça bir de hafif serin yani. Büyük ihtimalle benim dediğim gibi alttan geçen havalandırma kanalları buranın da içerisini soğutmuş. Çok derin bir göz var burada. İki tane Type-C çıkışımız var şurada. Burada telefonunuzu bırakabileceğiniz bir alan var. Kablosuz şarjımız da var içerisinde. Bakın burada bir gözümüz var. Yani torpido, çift taraflı bir torpidomuz var arkadaşlar. Hem yukarıdan açabiliyoruz hem aşağıdan açabiliyoruz ve oldukça da derin gözüküyor torpidosu. Bunlar bir ticari tercih ettiğinizde işinize yarayacak kullanışlılık detayları gerçekten. Bu arada sürmesi de keyifli. Bence lafı çok fazla uzatmadan yavaştan sürüşe doğru çıkalım. Bakalım sürerken Berlingo bize neler hissettirecek. Yolda görüşürüz. Hem bir geri görüş kameramızı da şimdi görmüş oluruz. Şöyle bir indirelim bakalım. Buradan dönebilir miyiz? Şöyle döneriz herhalde. Gelen giden var mı? Hem de bakın farları görmüş oluyoruz şu anda. Şöyle bir selektör de atalım mı? Direksiyon pamuk gibi arkadaşlar. Gerçekten çok hafif bir direksiyonu var.
Bakın geçiyorum. Böyle çok fazla pufur pufur mu? Hayır. Öyle çok bir pufur pufur değil. Karşılaştırmak çok doğru olmaz ama örnek veriyorum C5 Aircross kullanmıştım daha öncesinde. O ayarda olan bir yumuşaklıktan bahsetmiyorum.
Rota yeniden.
Ticari bir araba kullandığımı düşündüğümde yine Citroen aslında konforlu tarafta kalıyor diyebilirim. Araba ticari olduğu zaman bildiğiniz gibi yük de taşıması gerekiyor bazen. Yani yük taşıyacağınızı da öngördüğünüzde süspansiyonların çok yumuşak olması doğru bir tercih olmuyor. Yani arabayı çok fazla yükleyeceğinizi düşünün. Mecburen süspansiyonun biraz daha aslında biraz gerginliğinin olması gerekiyor. Ona rağmen yine arkadaşlar araba bence konforsuz hissettirmiyor. Direksiyonumuz nasıl? Direksiyonu beğendiniz mi? Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor ama bence gerçekte gayet güzel gözüküyor. Sanki Euro Truck Simulator'da tır kullanıyormuşum gibi hissediyorum. Sürerken çok rahatım. Ön tarafta gerçekten rahatım. Arkası evet konforlu değil. Koltukların dikliğinden dolayı arkada bir konforla alakalı bir problem var ama ön tarafta gerçekten her şey yolunda arkadaşlar. Şöyle yola bağlanalım bakalım. Motorumuz arkadaşlar dediğim gibi 1.5 BlueHDi, 130 beygir, 300 Nm torkumuz var. Bu arabayı rahatlıkla yürütür. Ki zaten ticari bir araba alacağınızda bence insanların ilk odak noktası arabanın torku oluyor. 300 Nm tork da bence gayet güzel bir değer. Aynalarımızda kör nokta uyarı sistemimiz var. Bakın şöyle bir hızlanma yaptım. Ara hızlanma. Bu arada adaptif cruise kontrolümüz de var. Şu anda şehir içinde kullandığımız için tabii arabayı çok fazla adaptif cruise kontrol devreye alamıyorum. Bir de şimdi tabii sürekli hızlanmam vesaire gerekiyor ama yol müsait olursa onu da açarız. Ben az önce bir açtım. Gayet güzel çalışıyor bu arada adaptifi. Bir problem yok. Tabela okumamız var. Zaten adaptifi ilk olarak bulunduğunuz yerdeki hız sınırı kaçsa ilk olarak onu ayarlamaya çalışıyor. Bu arada pedal shiftlerimiz de var. Bak 7'ye attım. Devir saati en sağ tarafta. 8 ileri olması güzel arkadaşlar. Yol müsait olursa 8. viteste kaç ilerliyor bakarız.
Hafifçe soldan devam.
Mesela bir atlatmamız var galiba burada. Yol bağlantı yolu gibi. Şöyle bir fren yapmadan geçelim. Orta karar bir süspansiyon var arabada. Yani ne çok gergin diyebilirim ne çok yumuşak diyebilirim. Tamamen orta karar bir süspansiyon var arabada. Ama mesela cam benden çok fazla uzak. Bu ilk başta mesela buralar çok kalın. İlk başta bir görüş hakimiyeti olarak arabaya hakim değilmişsiniz gibi bir hissiyat oluşuyor. Buna alışmak gerekiyor. Büyük ihtimalle kullandıkça alışırsınız ona da.
300 metre sonra hafifçe sağdan devam edin.
Şöyle bir sağdan çevre yoluna doğru çıkmayı deneyelim. Arabanın gaz tepkisi, freni vesaire, yani şehir içindeyken işte saçma sapan tepkiler vermiyor. Güzel bir şekilde arabayı şehir içinde yürütebiliyorsunuz.
600 metre sonra
Kontrol edebiliyorsunuz. Şu ekranımızı değiştirelim ya. Çok kalabalık mı oldu? Ne oldu? Evet bakın şu an daha sade bir ekranı aldık. Şimdi yol vermeyi isterim ama arkadan rica ederim. Arkadan gelen var mı? Yok. Arkadaşlar böyle yol vereceğiniz zaman kesinlikle arkanızı kontrol edin. Arkadan birisi hızlı bir şekilde gelebilir. Bazen motorlar çok fazla hani aralardan geçiyor. Siz yol verirsiniz. Arkadan gelen Allah korusun yayaya çarpabilir. O yüzden yol vereceğiniz zaman muhakkak arkanızı da kontrol edin. Tır var ya arkayı mahvetti ya. Adam en sağdan kocaman dorseyle en sola girmeye çalıştı. Yolu var ya. Resmen ortadan kesti attı yani yolu. Ya ortalık ne kadar karışık. Bizim Beykoz vallahi nimet ya Beykoz'da yaşamak. Yani İstanbul'da oturuyorsanız Beykoz hakikaten çok güzel. Yani bu karışıklığı neredeyse hiç yaşamıyoruz.
4 metre sonra
Sollamaya çıktım. Evet, torku hissediyorum. Arabanın çekişi hiç fena değil.
çıkış sağa dön.
Şuraya bir dönelim bakalım. Biraz kaygandır bu arada buralar. Evet, yani böyle biraz yüzerek döndü ama asfalt çok kötüydü orada. Ama yüzmeyi hissettim, biraz kafadan açar gibi oldu. Ama dediğim gibi arkadaşlar buralarda bağlantı yollarında özellikle çok fazla kullanıldığı için asfalt bayağı kötü durumda oluyor. Büyük ihtimalle o yüzden kaynaklandı ama beni çok böyle tedirgin etti mi? Yok. Açık konuşayım, öyle çok bir tedirginliğim olmadı. Şimdi sesleri dinlemek istiyorum. Yerden yüksek bir araba, aynaları büyük vesaire, rüzgar sesi gelecektir. Mesela beklentimden az. Gerçekten beklediğimden daha az bir rüzgar sesi var içeride. Şimdi sol şeride dahil olmak istiyorum ben. Arkadan gelen var ama mesafe var. Motorun performansı sizi kesinlikle mağdur etmez arkadaşlar. Böyle sollamaya vesaire çıktığınızda arabanın çekişi gidişi kesinlikle tatmin eder. Ben şu an hiçbir zayıflık hissetmiyorum. Hatta yani gaza yarımdan fazla bastığımda o alıp götürme hissi güzel. Yani 300 Nm torku hissediyorsunuz ama ben şanzımanı çok seviyorum. Yani 8 ileri olması gerçekten çok iyi. Bir de pedal shift koymuşlar. Mesela bir ticarette benim çok beklediğim bir şey değildir normalde pedal shift ama severim yani. O pedal shift'leri orada görmek beni mutlu etti açıkçası.
Sürüş modumuz var mı diye bakıyorum. Burada drive modlarımız varmış. Bakalım neler var. Ha. Spor mod koymamışlar. Tabi ticari olduğu için koymamışlardır. Şimdi 85'te gidiyorum. Öndekiyle mesafeyi kapatmak istiyorum. Kickdown'a kadar bastım. 90, 100. Nasıl hızlanıyor? Bakın 120. Klima açık. Tabi böyle 140 km hızlara çıktığınızda, 140 km otoban süratlerine çıktığınızda en belirgin olan ses rüzgar sesi. O da dediğim gibi yani aynaların vesaire büyük olması, arabanın yerden yüksek olması bunlardan kaynaklanıyor. Ama mesela yol sesi beklediğim gibi değil. Yol sesi beklediğimden daha az. Yani genel olarak yalıtım kesinlikle kabul edilebilir. Yani bunu da arkada biraz arkadaşlar böyle müziğinizi açıp arkada böyle tatlı tatlı müziğinizi açıp uzun yola da gidebilirsiniz ki bu şanzıman zaten uzun yolda mükemmel oluyor. Bilginiz olsun. Çünkü düşük devir oranlarıyla arabayı yürütebiliyor. Bakın çok tatlı gazla ya torku çok alt devirlerde verebiliyor. 2000 devri geçtikten sonra araba gerçekten torku dolu dolu hissediyorsunuz. Ticariler arkadaşlar gerçekten kendini geliştiriyor. Bunu arabayı kullandığınızda da hissedebiliyorsunuz. Yani bu arabayı da isterseniz hani bir test sürüşüne çıkın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani yüksek süratlere de çıksanız mesela hani arabanın içerisinde böyle sizi çok, ya dediğim gibi hani biraz müzik açsanız rahatlıkla uzun yola da gidersiniz. Konfor deseniz konfor anlamında da bir problemi yok. Donanım deseniz zaten hani arabada aklınıza gelebilecek çoğu işte kablosuz şarjı vesaire, aklınıza gelebilecek çoğu donanım zaten var. Kör nokta uyarı sistemleri vesaire. Mesela bakın burada böyle kapaklı bir gözümüz var. Hani ticariye uygun kullanışlılık detaylarından bahsediyordum ya. İşte çift taraflı torpidosu üst tarafta açılıyor, alt tarafta. Burada bir gözümüz var. Üst tarafta eşya koyabileceğiniz bir yerler var vesaire. Hani bunlar güzel. Şu üstteki perdeyi de bu arada gördüğünüz gibi şöyle kapatabiliyorsunuz. Neyse açık kalsın, içerisi aydınlık olur. Yakıtımızı bir sıfırlayalım arkadaşlar. Aynen, rota 1'i şu anda sıfırladım. Bir de dönüşte bir yakıt tüketimine bakalım arkadaşlar. Yine yani çok sakin kullanmayı düşünmüyorum. Fırsatını bulduğum zaman yine basacak basacak yaparız. Gidişine vesaire bakarız. Bakalım yani karma, mesela şu an trafikteyiz örnek veriyorum. Bakalım karma kullanımda nasıl olacak. Motor şanzımanından biraz daha bahsedeyim. Mesela şanzımanın tepkileri bence güzel. Bir de 1.5 dizelle uyumlu çalışıyor. Kullanırken bir konforsuzluk, kafa karışması, silkeleme vesaire hissetmiyorsunuz. Hatta sanki biraz 1.2 benzinliğe göre 1.5 dizelde şanzıman biraz daha uyumlu, biraz daha kararlı çalışıyor gibi geldi bana. Şu üstüne bastığınızda mesafeyi de ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Şöyle en yakını alalım.
Mesela şu an adaptifle gidiyor ama bakın şimdi önüme bir tane Micra girecek. Bakalım onu fark edecek mi diye bakıyorum. Ya şehir içerisinde adaptifi mesela ben şu anda frene bastım, iptal ettim. Şehir içinde arkadaşlar özellikle İstanbul gibi bir yerde adaptifi kullanabilmek biraz zor. Neden? Çok fazla sağdan soldan önünüze girenler olduğu için adaptif de her ne kadar en yakına bile alsanız biraz arada mesafe bırakıyor. Güvenlik sebebiyle. Olması gereken de bu zaten bu arada. Yani araba aslında doğrusunu yapıyor. Ama bizde hani arada bir araba boşluğu bile varsa hemen orayı birisi doldurduğu için sürekli önünüze birileri giriyor ve arkadan korna yemeye falan başlıyorsunuz. Hani biraz daha sessiz sakin bir şehirde yaşasam evet kullanılabilir. Ama İstanbul gibi çok yoğun bir yerde ben yani Astra var bende biliyorsunuz. Ben kendi arabamda da kullanmıyorum açıkçası. Bakın şu esnekliği güzel.
Çıkış, sağa dön.
Dediğim gibi düşük gaz emirleriyle.
400 metre sonra çıkış, sağa dön.
Evet bakın yine kaygan olan bir yer burası. Hafif lastiklerden ses duyuyorum. Ama yani diyorum yani ticariye göre düşündüğümde gerçekten başarılı ya. Yerden yüksekteyim. Oturuş pozisyonu olarak da mesela yerden yüksekteyim. Lastikten mesela biraz ses geliyor. Ona rağmen hiçbir tedirginliğim olmuyor. Yani nabzımda en ufak bir hızlanma bile olmuyor. Yani hani o güveni bana verebilmesi bu kadar yerden yüksek ve kullanım amacı hiç böyle ve kullanım amacı hiç buna uygun olmayan bir araba için o güveni bana verebilmesi bence başarılı. Ki yani bakın o yükseklikten dolayı böyle hafif yatma da oluyor. Biraz hissediyorsunuz. Evet arkadaşlar, yol biraz daha açıldı gibi oldu. Tekrardan otobana bağlandık. Geri dönüyoruz şu anda. Ekran hakkında şunları söyleyebilirim. Mesela bu ekranda güzel olan bir özellik genelde zaten bu grup otomobillerin çoğunda var. Şöyle 3 parmağınızla dokunduğunuzda arkadaşlar direkt bu ekrana, yani kısa yollara ulaşabileceğiniz ekrana dönebiliyorsunuz. Şurada bir tane home tuşumuz var, kısa yol, bir de aşağıda ADAS, yani güvenlik sistemlerinin olduğu bir tuşumuz var. Daha doğrusu ADAS, güvenlik sistemlerinin kısa yolunun olduğu bir tuşumuz var. Buradan şerit korumayı, aşırı hız uyarısını, işte durdur başlat gibi şeyleri direkt olarak kontrol edebiliyorsunuz. Mesela yakın engel arama, durdur başlat, çekiş kontrolü, aşırı hız uyarısı, trafik işaretleri tanımlama. Bunları kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi sol tarafa doğru sinyalimizi verelim. Biraz hızlanabilirsek hızlanalım. En azından şanzımanın oranlarına bir bakalım. Şimdi arkadan bir Audi geliyor. Önüne çıkabiliyor muyuz? Evet. Audi'ye fren yaptırmadan çıkabiliyoruz. Şöyle bir vitesi hemen 8'e atmak istiyorum arkadaşlar. 8'e attım. 8. viteste ilerleyelim. 2000 devrin biraz üstünde 120 ile gidebiliyorsunuz. Yani 2500 devir civarında 120 ile gidebiliyorsunuz. Uzun yolda güzel bir oran. Yani uzun yolda düşük devirle 120, 130, 140 bandında gidebiliyorsunuz. Bu bence gayet güzel.
Pedal shift'ler de bu arada mesela 7'yi alalım. Hızlı aldı. Yani tork konvertörlü bir şanzıman olmasına rağmen hızlı çalışıyor. Adaptifi şimdi bir açalım bakalım. Tamam, 98'e sabitledim. Yok, 120'ye sabitledim. Daha trafik işaretine burada sınır mesela 120 olarak okudu tabeladan. Ben de tamam 120'ye kadar gidebilirsin dedim ve en yakında şu anda şey. Kendisi fren yapıyor şu an. Aradaki bıraktığı mesafe bu. En yakına bile alsanız, hatta bakayım en yakında mı? Evet, şu an en yakında. Aradaki bıraktığı mesafe bu. Öndeki Clio ile. Şimdi geniş açıda çekiyorum. Ne kadar var? 20 metre falan var yani öndeki Clio ile aramda. Bu kadarlık bir mesafe bırakıyor. Yanda da bu arada i20N var. Bakın freni yine kendisi yapıyor. Sadece baldır desteği biraz uzun olsun isterdim. Baldırlarım çok boşta kaldı. Ama koltuğun yumuşaklığı iyi. Evet, 100 ile gidiyor şu an. 2000 devir civarında ilerliyor. Şu an tamamen adaptifle gidiyorum. Hatta şerit takip bakayım görüyor mu şeritleri? Evet, şerit takibimiz de şu anda çalışıyor. Ama tabii bu arkadaşlar şeritte tutma özelliği. Böyle hani virajı ortalayıp da sizi döndürmez. Bu arada iptal ettim. Tekrar bir hızlandıralım. Bu arada hani basacak basacak yapıyorum. Bilerek yapıyorum. Tüketime bakacağım. Yani dengesiz bir kullanım yaptığımda tüketim ne oluyor onu merak ediyorum. Hatta bir bakalım, merak ettim. 6.9 yakıyor arkadaşlar şu anda. Uzun süre trafikte kaldık. Ben oraları kestim. Uzun süre trafik artı biraz dengesiz kullanımla 6.9 güzel bir değer. Bakın yol sesi burada biraz arttı. Yani 100'le giderken evet yol sesi arttı. Büyük ihtimalle biraz asfalt kaynaklı. Bakın şimdi bak burada kesildi mesela ses. Biraz asfalt kaynaklı. Hızlanıyorum. Frenleri de fena değil bu arada. Pedal hissiyatı. Kornasına bakmak istiyorum. Tok bir kornası var ama tabii orta göbek biraz böyle hani içeride olduğu için şöyle parmağınızla uzanmanız gerekiyor ya da direkt böyle elinizle basmanız lazım. Gaz tepkisinden böyle birkaç defa bahsetmemin sebebi az gazla yani
Kilometre 500 metre sonra çıkış sağa dön.
tamam. Yani arabanın az gaza verdiği tepki hoşuma gitti arkadaşlar. Yani emin olun şu kadar. Çeyrek bastığım anda bakın hemen 90, 100, 102, 105 şu kadarlık yani çok çeyrek basmama rağmen alıp götürmesi hoşuma gitti. Şu yüksek orta konsol da ayrı bir hava katıyor. Bilginiz olsun. Ha, kalite hissiyatı var mı böyle dokunduğunuzda falan?
Evet, pek kaliteli hissettirmiyor, onu söyleyeyim ama diyorum ya, bu tarzda arabalarda kullanışlılığa her zaman odaklanmak gerekiyor. Malzeme kalitesinden ziyade kullanışlılık, yakıt tüketimi, gidiş ve donanıma odaklanmak gerekiyor. Yoksa malzemenin sertliği vesaire bence çok da önemli olan şeyler değil. Arkadaşlar Berlingo'dan böyleydi. Ben sevdim, açık konuşayım. Zaten yeni nesil ticarilere bindiğimde hakikaten memnun kalıyorum bu aralar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.
500 metre sonra çıkış sağ, ardından hafifçe sağdan devam edin.
Tamam ablacığım, tamam çıkacağım. Çıkacağım ablam, kurban olurum, tamam. Çok konuştum vallahi, yordun beni. Canım benim. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.